Çayeli Belediyesi Ahmet Hamdi İshakoğlu Doğal Yaşam Müzesi'ne geldik. Evet. on dokuzuncu yüzyıldan sandık. Ahşap. Oo, bakırlar, bakraçlar, maşrapalar, taslar var.
Maşraba denilmiş. Hadi.
Hmm. Burada yine ha, örme örekesi. Ahşap yirminci yüzyıl. Vay be, bu da bende vardı aydınlatma aracı. Onu bulmam lazım. Eski. Şu kapı mıdır? Böyle bir ahır kapısı gibi mi?
Evet.
Küçük de.
Evet, kapı.
Hmm.
Ev kapısı.
Ev mi?
Nalya evi. Hı hı.
Hmm. Küçük de alçak yani.
Yok, bu dört parçadır normal.
Ha, dört parça.
Evet. Hı hı.
Normalde dört parça.
Evet.
Bu bir parçası. Eski oyma ahşap. Şurada da yine ha, dokuma bizim yapacağımız iplik eğirme için şu uzun görünen. Şu da herhalde domuz nesi deniyor buna. Ee, şurada yazıyor mu bakalım. Y, y. Evet o y. Şunun ismi neydi ablam?
O ipi e, bükerken üzerindeki tozlanmayı e, fırça.
Gideren o domuzun ensesinden olan mı bu?
Evet, aynen, aynen, evet.
Ondan bulmak mümkün mü hiç etrafta?
Hiç, hiç sanmıyorum beyefendi.
Yok.
Bunlar çünkü buraya bağış üzerine geldiler.
Hmm. İsmi ne onun?
İşte fırça, fırça, kıl fırça.
Fırça, kıl fırça. Evet. Burada ne yapıyor bu ablamız? Pestil mi?
Evet.
Burada pestil pestil yapıyoruz. Üzüm eziyor abimiz. Oo. Burada yine arıcılık var. Dağlara. Bir de bunun gerçeğini görün arkadaşlar.
Avcumuz var bak kuşun.
Keklik mi bu?
Atmaca.
Atmaca mı?
Atmaca.
Ha.
Atmaca yetiştiricileri.
Atmaca. Şu elindeki de yine
O haço kuşu.
oğaç.
Gaço.
Laço.
Gaço.
Ağaç o.
R harfiyle gaço.
Laço.
Siz yolda mı ayağınızı incittiniz?
Yok.
Geldiğimiz yerde. Evet, bunlar da buraya has kuşların ve şeylerin çeşidi mi?
Evet.
Yaban ördeği, kara tavuk, arı kuşu,
Evet.
O haço kuşlarını bu şey atmacalar mı yakalıyorlar?
kara, karabaş, kara tavuk,
Evet.
çıkrıçın ördeği,
Onu okuyorum da.
kahverengi ördek, benekli baykuş da varmış bu civarda. Fiyu ördeği. Ördek de çok güzel ama ha. Bunlar eski tüfekler, çakmaklı tüfek. Çakmaklı tüfekler, mavzer dedikleri, barutluk, altı patlar,
Bu ördekler, bu yöreye özgü.
Hayır hayır. Ördek her tarafta var. Ama yöremizde de var. Evet. Mesela pekmez yapımı mesela İç Anadolu bölgesinde daha çoktur. Ama bizde de olduğu için hani kültürümüzde yok ama bizler de evlerimizde tüketebileceğimiz kadar yapıyoruz.
kara kovan. Şu kara kovan dedikleri
Hani onu da müzeye aldık. İşte ördekler biz burada da var.
buymuş. Fazla karıştırmayayım.
Evet. Ama Türkiye'nin her yerinde de var.
Kara kovan, kara saban,
Aynı ördekler yani. Baykuş aynı baykuş. Evet ama bizde de var yani.
boyunduruk nir dedikleri,
Köye göç
Ha yok ama özellikle bizim Karadağ mesela şeylerinde.
bağladıkları boyunduruk nir,
Karadağ
sepetler,
Hı, şey, şey, e, zeytin çekirdeklerini yemeyi bilmez ve onların yediği çekirdeği.
yün tarağı yine burada görüyoruz.
O onun mide, midede fermente oluyor.
Yün tarağı,
Kara tavuğun yemediği zeytin çekirdeği toprak
el ve iş aletleri eski,
gerçek zeytin vermez. Ama onun yediği, dışkıladığı o zeytin çekirdeğinden zeytin çekirdeği. Tabii. Böyle bir özelliği var.
çay toplama, çay üretimi.
Bu kuşları da bayağı bir
Bizde de var. Bunların çoğu her yerde hepsinde sorun. Yani
Bu müze çay elinde arkadaşlar. Çayı da böyle bir
gördüğümüzde sevinir hale geldik. Eskiden ürkerdik.
evet, aynen.
sahnelemişler. Tabii Karadeniz deyince ne var? Deniz var. Hemen geliyoruz, balıkçılık ve gördüğünüz gibi hamsi. Hamsinin turşusuyla burada tanıştım. Bu amcalarım da takalarını almışlar. Hamsi avına çıkmışlar.
Evet.
Balıkesir'de kendi özel alanı sayı uğraşıyor.
Ben Samsun'da memleketim orası.
Burada yine dokuma yapıyorlar. Ablamız dokuma yapıyor. Bu dokuma tezgahı.
Kültür Sokağı'na geldim özellikle. Onları Evet, hocam.
El dokuması.
Evet, onların yanına geldik. Yani onları tanımak için geldik özellikle yola çıktık.
Yöreye has
Ee, ben Kenevir dokumacılığıyla ilgileniyorum.
dokumalar.
Onlar da kenevir görmeye gidiyorlar ya.
Dokuma tezgahı. Eski dikiş makineleri.
Çıkın gelin diyor eğitim. İşte ben çıktım geldim.
Ha, siz halk eğitimde bunun üzerine eğitmenlik mi yapıyorsunuz?
Ee, eğitmenlik yapıyorum.
Bu ablam ne yapıyor efendim?
Ee, mısır ekmeği yap, hamur yoğuruyor.
Ha, mısır ekmeği. Buna bir de
Evet, alt katta biliyorsunuz. Müzenin devamı orası.
Evet evet gezdik. Tanıştık kendileriyle.
Gezdiniz mi?
Beyhan Hocam'ı bekliyoruz.
Beyhan Hocam orada mıydı?
Hocam gelecek.
gelecek.
Onu bekliyoruz inşallah.
Ha.
Evet, eski mutfak diyelim böyle. Karadeniz mutfağı, ekmek yapımıymış bu da. Mısır unundan içerisine hamsili yapıyorlar. Onu da yeme şerefine nail oldum. Feritiko dedikleri bu Karadeniz'e ait dokumalar ağırlıklı olarak kenevir. Burada kendir diyorlar. Kendirden yapılan ürünleri de teşhir etmişler. Şu çorap örmeleri arkadaşlar çok zahmetli, meşakkatli ama değer. Fiyat söylemeyeyim, sürpriz olsun gelenlere. Biraz dudak uçuklatıyor gibi görünse de hakkıdır. Şöyle tarak, şimşir tarak dedikleri, kelbaşa şimşir tarak diyorlar ya, o buymuş. Şakül, yine eski aletler, oraklar, satırlar,
Uyandın mı Hasan?
yine el matkabıymış. Bakın şu gördüğümüz, şöyle göstermeye çalışayım. Şimdiki elektrikli matkaplar yok tabi. Bunlar hep el matkabı.
Gece seni uyandırırsın.
Öyle.
Uyandım, kahvaltısını yap.
Şurada karanlığa kalmış kadın çarığı, e, hayvan derisinden yapılmış kadın çarığı.
Ben geleyim. Hadi görüşürüz. İçir onu. Suyun içine yapıyordun ya sen, şırıngayla vuruyor.
Şöyle umarım görüntüye de aksettirebiliyorumdur.
Testereler var yine orada. Yine burada e, tarım aletlerini, ocak altları, tarım aletleri, şu kerpeten. Bakın mesela ne kadar ilginç. Şu şöyle gördüğünüz kerpeten. Arkasındaki maşa, şöyle tırmık, karıştırıcı mesela. Süzgeç yapılmış metalden. Pişmiş topraktan yine çömlek var. Ateş küreği. Bunlar da böyle değişik, ilginç atnalları, o dönem atnalları. Eh, Karadeniz'in horonu müziği bambaşka. Burada horon ekibimizle tanışın. Şöyle harika bir müze oluşturulmuş. Emeğe geçenlerin de emeğine sağlık. Allah razı olsun. Tulum. Evet, şöyle.
Teyzeyi gerçek gerçek dokuyormuş gibi yapmışlar.
Evet, şöyle bir genel yine size gezdireyim.
Siz çok beğendiniz müzemizi sanırım.
Ay harika, ben her yerde geziyorum. Buraya da hakikaten ihtimam gösterilmiş, kazandırılmış, emeğe geçen
Ama burası profesyonel eller tarafından yapıldı. Öyle gelişi güzel, biz bakanlığa, Kültür Bakanlığı'na bağlı bir müzeyiz.
maşallah. Sizden de bunun öyküsünü dinlemek isterim.
Evet, biz Ahmet Hamdi İshakoğlu Çayeli'li bir zengin iş adamımızın e, yeri burası.
Buyurun bize anlatın. Şöyle
Çayeli'nde çeşitli işte okulları, hastanesi ve müzesi. E, Türkiye'nin birçok yerinde yine aynı keza var. Bu müzeyi vasiyeti üzerine çocukları, üç çocuğu var, iki oğlu bir kızı. Onların vasiyeti üzerine gerek kendi elinde olan, e, envanterinde olan eşyaları, gerek muhtarlıklardan ve bağış üzerine gelen eşyalarla Mimar Sinan Üniversitesi Sahne Sanatları hocaları tarafından yapıldı bir müze. Onun bütün eşyaları koyuldu. İşte muhtarlıklardan bizim asıl müzeyle ilgilenen o zamanlar Ahmet Enisoğlu arkadaşımız vardı, arkeolog. Onun da katkılarıyla, işte belediyenin katkılarıyla müze bu hale getirildi. Bakanlığa bağlı bir müzeyiz. İşletmesini işte Çayeli Belediyesi yapıyor. Yani resmi bir müzeyiz. E, ve burada gördüğünüz her şey envantere kayıtlıdır. E, öyle haftanın beş günü açığız.
ve ücret de almıyorlar.
Ücret almıyoruz çünkü belediye başkanımız ve belediyemiz böyle bir şey talep etmiyor.
Evet. Evet.
Ücretsiziz. Yani gelen bütün misafirler burayı rahatlıkla gezebilirler.
Buraya çok çok tur da geliyor sanıyorum. Onlar da geziyorlar mı?
Evet, genelde yerli halkımızdan ziyade dışarıdan turist daha çok geliyor. İnternette var zaten, Çayeli'nde gezilecek yerler yazarsanız internette de görürsünüz.
Hı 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 hı.
Google'a girince zaten burayı görürsünüz. Doğal Yaş- Ahmet Hamdi İshakoğlu Doğal Yaşam Müzesi diye geçiyor.
Doğal yaşam.
Instagram sayfamızda var. Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz.
Evet, Instagram sayfasından.
Kültürümüzü yansıtan bir müze, yani Doğu Karadeniz bölgesi, özellikle Rize'nin kültüründe olan, e, geçmişte insanların geçim kaynağı olarak, el becerisi olarak işte kullandıkları, yaptıkları ürünler ve e, Rize'nin Rize'nin özellikle sanatını yansıtan bir müze burası.
Harika, harika. Ablamızın da ismi Filiz Çelik ablamız da bize burayı tanıttı, katkı sağladı.
Filiz Çelik.
Kendisine de teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Rica ederim. Ayağınıza sağlık. Ta Samsunlardan çıkıp geldiniz. Müzemizin tanıtımına katkı sağladınız, sağlayacağınızı biliyorum. Hoş geldiniz. İyi gezmeler diyorum. Ne diyeyim?
Çok teşekkür ederiz. Güler yüzünüz, misafirperverliğiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok te- çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Ben asıl teşekkür ederim. Size sağ olun.
Şöyle devam ediyorum. Tekrar genel bir çekimle.
Yalnız
Şöyle. Buyurun. Tabii tabii buyurun. Şöyle.
Öyle, evet.